Hayat Ağacı'ndan herkese merhaba. Sempatik ve sevilebilir biri olmak size sadece çekicilik kazandırmakla kalmaz, aynı zamanda insanların etrafınızda olmaktan keyif aldığı ve sizi eğlenceli buldukları doğal bir atmosfer yaratır. Etkileyici kişisel özellikleriniz ve içtenliğiniz insanları cezbeder ve sizi çevrenizdeki her ortamda aranan biri haline getirir. İnsanlar samimi yaklaşımlarınız dolayısıyla sizinle duygusal bağlar kurarlar, sizinle vakit geçirmeyi eğlenceli bulurlar ve paylaşımlarınıza değer verirler. Sözlerinizdeki etkileyicilik, davranışlarınızdaki nezaket, yaydığınız pozitif enerji ve yardımseverlik, insanların size meyletmesine ve sizinle etkileşimde bulunmaktan memnuniyet duymasına neden olur. Sizinle geçirdikleri zamanın kendilerini motive ettiğini düşünür, ilham verdiğini hissederler. Sempatik ve sevilebilir olmak etrafınızdaki insanlarla sağlıklı ve anlamlı ilişkiler kurmanıza yardımcı olur. Bunun da hayatınıza çeşitli şekillerde olumlu yansımaları olur. Peki sosyal becerilerinizi geliştirmek ve daha sevilebilir biri olmak için neler yapılabilir? Bu videoda bunları ele alıyoruz. İnsanlar pozitif bir enerji yayan ve onları hoş hissettiren insanlarla bir arada olmayı sever. Dolayısıyla yaklaşılabilir biri olduğunuzda size daha çok ilgi göstereceklerdir. Sıcak bir gülümseme ve dostane bir selam gibi basit jestler önemli bir etki yaratabilir. Karşıdaki kişiyi tanımıyorsanız nazik bir tanışma onları rahat hissettirerek konuşmaya dahil olmalarını sağlar. Yaklaşılabilir bir kişi olduğunuzda insanlar size daha çok ilgi gösterir ve daha samimi bir şekilde etkileşim kurabilir. Basit jestler bu yaklaşılabilirliği pekiştirebilir ve iletişimde önemli bir etki yaratabilir. Herkes kendini değerli hissetmek ister. İnsanlarla konuşurken onların ne söylediğini can kulağıyla dinlediğinizi hissettirmelisiniz. Böylece onları umursamış olduğunuzu, değer verdiğinizi göstermiş olursunuz. Karşınızdakinin duygularını ve deneyimlerini anlamaya çalışmak için anlamlı sorular sormalısınız. Bu da ancak etkili bir dinleme sonucunda olabilir. Ayrıca karşıdaki kişiyle göz teması kurmak, onun jest ve mimiklerini, yüz ifadelerini takip etmek ona odaklandığınızı ve gerçekten dinlediğinizi hissettirir. Karşıdaki kişiye değer verdiğinizi hissettirmenin en önemli yollarından biri de daha önceden paylaştığı bazı bilgilere atıf yaparak sorular sormaktır. Bu hem size güvenini arttırır hem de daha fazla paylaşımın kapısını aralar. Başkaları hakkında konuşma şekliniz ve tarzınız, muhatabınız olan kişinin sizinle ilgili düşüncelerini direkt etkiler.
Eğer birileri hakkında olumlu şeyler anlatıyorsanız, insanlar anlattığınız bu olumlu şeyleri sizin kişiliğinizle ilişkilendirecektir. Örneğin bir kişiyi samimi ve kibar olarak tanımlarsanız, insanlar da sizi samimi ve kibar olarak düşünecektir. Pozitif olmak ve başkalarıyla ilgili pozitif sözler sarf etmek, kaliteli ilişkiler kurmanıza ve insanların etrafınızda rahat hissetmelerine yardımcı olur. Tabii tam tersi de geçerlidir. Eğer sürekli dedikodu yapıyorsanız ve başkalarını kötülüyorsanız, bu ikili ilişkileriniz de bumerang gibi size dönecektir. İnsanlarla iyi diyaloglar geliştirmeye çalışıyorsanız ya da edindiğiniz yeni arkadaşlarla konuşma başlatıcılara ihtiyacınız varsa, ortak noktalar bulmak size yardımcı olacaktır. Seyahat tutkusu, aynı hobiyi paylaşmak, arabalara veya evcil hayvanlara olan merak gibi ortak bir ilgi alanı bulmak daha güçlü bir bağ oluşturmanıza yardımcı olur. Ortak konular hakkında konuşmak, fikir alışverişinde bulunmak iletişimi kolaylaştırır ve daha keyifli bir hale getirir. Fiziksel temas, sosyal ortamlarda güçlü bir iletişim aracı olabilir. Muhatabınızın koluna hafifçe dokunmak veya omzuna nazikçe bir vuruş yapmak, karşıdakini rahatlatmak ve samimi bir atmosfer yaratmak açısından etkili bir yöntem olabilir. Ancak fiziksel temasın zamanlamasına ve uygunluğuna dikkat etmelisiniz. Fazlası bunaltıcı olabilir. Ara sıra nazik bir temas, insanların sizinle kendilerini daha rahat hissetmelerini sağlar. Kahkahanın birbirlerini pek tanımasalar bile insanları birbirine yaklaştıran, bağlayıcı, yakınlaştırıcı bir gücü vardır. Bu yüzden biriyle konuşurken birlikte gülebileceğiniz fırsatlar yaratmaya çalışın. Şaka yapabilir, komik hikayeler, fıkralar anlatabilir veya sadece göz teması kurup gülebilirsiniz. Birlikte gülmek, senkronize olduğunuzu gösterir ve birbirinize daha yakın, daha rahat hissetmenizi sağlar. İnsanlar yol tarifi vermek veya yere düşen bir eşyaya uzanmak gibi küçük de olsa yardım elini uzatma isteğini genellikle takdir ederler. Yapacağınız küçük bir iyilik ne kadar düşünceli ve insancıl olduğunuzu, başkaları için çabanızı gösterir. Ayrıca birine yardım ettiğinizde genellikle karşılığında siz de iyilik görürsünüz ve bu uzun vadede her iki taraf için de kazançlı bir durum yaratır. Yapılan küçük iyilikler bile insanların sizin hakkınızda olumlu düşünmelerini sağlar. Bazı konularda minnettarlığınızı açık yüreklilikle ifade etmek, diğer insanların sizi nasıl gördüğünü ve hissettiğini derinden etkileyebilir. Birine minnettarlık duyduğunuzu ifade etmek, onunla aranızdaki bağı güçlendirir ve karşılıklı sevgi, saygı ve hoşgörüyü artırır. Ayrıca katkılarını yabana atmadığınız ve takdir ettiğiniz kişinin motivasyonunu da artırır. Minnettarlık her zaman için pozitif bir atmosfer yaratır. Birine minnettarlık göstermek, o kişiyi de başkalarına iyilik yapmaya teşvik edebilir, böylece olumlu bir etki dalgası, iyilik zinciri oluşturulabilir.
Farklı düşüncelere saygı duymak, ilişkilerin sağlıklı işlemesinde ve insanların sizi sempatik bulmasında etkilidir. İnsanların farklı fikirler, değerler ve bakış açıları olduğunu kabul etmek, onları anlamaya ve empati kurmaya yönelik bir adımdır. Bu saygı, çatışmaların çözümünde ve uyumlu bir iletişim kurmada kritik bir rol oynar. Farklılıkları kabul etme ve saygı gösterme, kültürel çeşitlilik ve toplumsal uyum açısından da önemlidir. Herkesin doğrucu Davut'u oynadığı bir dünyada hatalarınızı kabul etmeye istekli olmak, sizi daha sempatik ve sevilebilir hale getirir. Alçak gönüllülük gösterdiğinizde gerçeklere ne kadar değer verdiğinizi ve önemsediğinizi gösterirsiniz. Çevrenizdekilere samimiyet ve dürüstlük hissi verir ve güvenmelerini, saygı duymalarını sağlarsınız. Bir etkileşimin ne zaman sona ermesi gerektiğini anlayabilmek sizi daha sevilebilir ve kabul edilebilir yapar. Böyle yaptığınızda durumun tamamen farkında olduğunuzu ve karşınızdaki kişinin zamanına saygı gösterdiğinizi ifade etmiş olursunuz. Gereksiz yere lafı uzatmak, karşıdaki kişide jest ve mimikleriyle de açıkça ifade edebileceği bir bıkkınlığa sebep olmak sizin için kesinlikle negatif puan demektir. Sürekli böyle durumlara düşmek, insanların sizden uzaklaşmasına sebep olur. Bir süre sonra çevrenizde konuşacak insan bulamazsınız. Günlük etkileşimlerinizde biraz sabır ve çabayla bu küçük detayları uygulayarak daha aranır ve etrafınıza keyif veren biri olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz Hayat Ağacı'na abone olmayı, yorum yapmayı, beğen butonuna basmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.